Palmiye Yapım'ın yapımını üstlendiği Soru 7 programına hoş geldiniz. Bu programda İskenderun'un tanınmış isimlerini sizler için konuk ettik. Sizlerin ve bizlerin merak ettiklerini sorduk. Bugünkü konuğum Soydan SOYDAŞ. Hoş geldiniz Soydan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizi kırmayıp da geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sizler bizleri buraya kadar davet ettiniz. Tabii ki geleceğiz.
<laughs> Teşekkür ederim. Soydan SOYDAŞ kimdir?
Şimdi Soydan Soydaş'ı detaylı anlatayım. Soydan SOYDAŞ Cidde, Suudi Arabistan'da doğdu. 1993 yılında. 14 Şubat doğumlu. Doğduktan 6-7 sene sonra Türkiye'ye geldim. İlkokulumu burada tamamladım. Sonra lisemi tekrar Arabistan'a gidip liseyi Arabistan'da devam ettirdim. Lise 2, lise 3'te tekrar Türkiye'ye geldim. Hep böyle bir gurbet sancısı yaşadık yani. Bunun yanı sıra müziğe başlamakla ilgili hiçbir planım yoktu. Müziğe başladım ama ilkokul öğretmenim beni yönlendirdi. Dedi ki bir müzik okulu açacağım. Bize katılmak ister misin? Çok mutlu oldum, katıldım. Hobi olarak başladım. Çok sevdim. Tabii müziğe başlamadan önce acaba nasıl olur kaygısı, acaba yapabilir miyim kaygısı oldu tabii ki. İşte Arabistan'a gidip gelmelerim oldu, yapamayacağım, acaba yapabilecek miyim? Sonrasında benim annemin babası dedem oturttu beni. Dedi ki kendini bulman için bir kere Kur'an-ı Kerim okuyorsun ama Kur'an-ı Kerim'i okurken doğru okumuyorsun. Bunu nameli okuman lazım. Gerçekten efektlerini, her şeyi o kadar detaylı anlattı ki bana. O şekilde okumaya başladıktan sonra gerçekten farkına vardım aslında. Biraz özgüvenim yerine geldi. Özgüvenim yerine gelince de hocamın bana sunmuş olduğu teklifi kabul ettim. Böyle hobi olarak başladım. Hemen akabinde keşfettim.
Sesinizi keşfettiniz böylelikle.
Hemen sonrasında da tekrar Suudi Arabistan'a gitme zorunluluğum oldu. Gittim, orada ortalama bir yıllık bir süre geçirdik. O bir yıllık sürede de kendimi daha çok fazla geliştirdim. Çünkü orada sıkılmak, yani sürekli sıkılıyorsun. Ayıracak zamanım çok oldu müziğe. Ondan sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'de gerçekten hani derler ya kendi memleketin, gerçekten o havayı aldıktan sonra o özgüvenime daha fazla özgüven kattım. Sonrasında bir üniversiteye gideceğim dedim. Üniversitedeki durumlar beni hiç tatmin etmedi. Eğitim acaba yapabilecek miyim? O daha çok kaygılandırdı. Sonra işletme okuyordum zaten. Sonrasında kendi kendime dedim ki yani bir şeyler başaramayacağım. Yani yapamayacağım. Kendi işletmemi açmaya karar verdim. Ailemin de desteğiyle güzel bir işletme açtım Türkiye'de. İşletmemle beraber hem kendimi geliştirdim, hem işimi geliştirdim. Çok güzel projelere imza attım. Çok güzel işler yaptım ve gerçekten Kayda değer başarılarım da oldu. Tabii başarısızlıklarım da oldu. Bunun akabinde eğitimimle ilgili kendimi çok geliştirdim. Birçok eğitmenlerle görüştüm. Birçok eğitmenlerle iç içe olup eğitim aldım. Kendimi geliştirdim. Çok çalıştım. Uğraştım, çaba sarf ettim. Şimdi Soydan SOYDAŞ kimdir sorusunun asıl cevabı Soydan SOYDAŞ müzikle iç içe, müzikle birleşmiş. Hayatını gerçekten birçok yanlıştan, saçma sapan şeyden arındırıp gerçekten sanata, güzelliğe, yardımlaşmaya adamış bir insan olarak tekrardan hayatıma devam ediyorum. Bu kadar söyleyeceklerim şimdilik bu konuyla ilgili.
Peki işletmeniz nerede?
İskenderun'da ve Arsuz'da kafe işletmecisiyim.
Hı hı.
Performans hall daha fazla. Sürekli performansların olduğu, konserlerin olduğu, DJ'lerin yer aldığı.
Siz de sahne alıyorsunuz.
Evet, ben de kendi işletmemde sahne alıyorum. Güzel bir işletme, ailece çalıştığımız bir işletme ve o aile sıcaklığını yaşayabiliyorsunuz. Zaten bunu korumaya çalıştık uzun bir süredir.
Çok güzel bir tercih olmuş, evet.
Aynen. Umarım hep böyle devam edeceğiz. Bundan sonrası daha güzeller için daha güzel, daha başarılı projelere imza atacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Peki bu pandemi süreci nasıl etkiledi işlerinizi?
Şöyle söyleyeyim, aslında pandemi süreci çok çok zordu. İlk zamanlar gerçekten çekilecek gibi değildi. Çünkü bizler işletmelerimizi kapattık biliyorsunuz. Bu tür işletmeler kapandı.
Maalesef evet.
Hatta birçok işletme kapandı. Kapanınca tabii ki birçok insanın yaşamış olduğu zorluklar gibi bizim de kendi zorluklarımız oldu.
Bir boşluğa düştünüz.
Tabii ki. Ama biz bu boşlukları hep değerlendirmeye çalıştık iyi yönde. Elimizden ne geliyorsa yaptık, uğraştık, çaba sarf ettik. Bizi yıldıramadı pandemi. Birçok insanı yıldırmış gördüğüm zaman, yılmış, usanmış, işte bıkmış gördüğüm zaman üzülüyorum ama ben yılmadım, usanmadım. Daha güçlü ve daha doğru bir şekilde tekrardan geldim. Yani kötü etkilemedi diyeceğim.
Kısa bir süreç aslında. O şekilde.
Evet, bu süreci aslında bir nebze dinlenmiş gibi saymak istiyorum. Yani bütün kötü yaşanmışlıkları silip dinlendim ve şu an çok daha güçlüyüm. Bu gözle bakmaya çalışıyorum ve böyle de olacağına inanıyorum.
Evet, bu süreç aslında insanlara bir sürü şey öğretti zaten. Oturup düşünmeyi.
Kesinlikle, evet. Artılarını eksilerini önüne koyabilmeyi sundu aslında. Bunun yanı sıra hep güzelliklerinden konuşuyoruz, kötülükleri çünkü gerçekten hayatımızdan çıkarmamıza da sebep oldu pandemi.
Evet, evet.
Daha kötüsünü yaşamamayı umut ediyor ve daha güzel zamanları bekliyorum heyecanla.
Peki sizce İskenderun'da müzik kültürü ne seviyede?
İskenderun'daki müzik kültürü bence üst seviyede. Biliyorsunuz birçok kültürü iç içe barındırmış bir ilde yaşıyoruz.
Hı hı.
Ve gerçekten birçok kültürü, birçok dini, birçok insanların, evet, her kesimden insanların toplandığı yer gibi geliyor bana ve bu o kadar güzel ki bence müzik kültürü gerçekten burada çok iyi.
Her kesimden insan var.
Tabii yeni açılan eğitim merkezlerimiz, onun dışında eğitim alanlarımız var. Yeni açılan, gerçekten bu yeni yeni oluyor. Yeni yeni olmaya başladı. Son 4-5 yılda olmaya başladı. Öncesinde yoktu.
Evet.
Ve şöyle söyleyeyim, gerçekten bunları gördükçe işte çok güzel bölümler açıldı. İskenderun Teknik Üniversitesi'ndeki konservatuvar bölümümüz olsun. Gerçekten zamanında bizim göremediğimiz şeyleri şu an gençlerin görmesine sebep oluyor bütün bunlar. Eğitim merkezleri, işte üniversite öğrencilerinin çok heyecanlı oluşları, o hareketler, yani bence gerçekten iyi, çok iyi. Ve daha da iyi olacağına inanıyorum.
Bu kadar farklı kültürü bir arada bulunduran bir başka şehir yok benim düşüncem.
Yoktur diye düşünüyorum, evet.
<laughs> Evet.
Ben görmedim. Bence daha da güzel olmalıyız ama ya. Ben daha da iyi, daha da başarılı olabileceğimize inanıyorum. Çünkü bu kadar kültürün farkına varıp sanatını icra edebilmek çok daha kolaydır. Çok daha güzel olur. Sonuçta kim ne derse desin yapılan işler, yapılan eğitimler asla boşa gitmez. Gençlerimiz de bu konuda çok heyecanlı. Ben takip ediyorum. Kendi işletmeme de gelen gençler oluyor. Abi diyor işte davulu çalabilir miyim? Abi gitardan nasıl ses çıkıyor? Artık gençlerimizde meraklı gözler görebiliyorum ve bu beni mutlu ediyor.
Merak var. Hı hı.
Önceden bir genç yanıma geldiği zaman abi ders veriyor musun dediği zaman vermiyorum diyemiyordum. Çünkü gönlü kırılacak, bir yere de yönlendiremiyordum. Çünkü eğitim alanları çok dardı, çok az vardı.
Evet.
Ama şu an bunun artmasıyla beraber gerçekten çok daha umutluyum. İnşallah daha güzel yerlere gelecek. Gençlerimiz daha da doğru, daha da doğru adımlarla, güçlü adımlarla hedeflerine kavuşacaklarına inanıyorum.
Evet, çok pozitif bir insansınız.
Teşekkür ederim. İskenderun'daki müzikle alakalı kültür seviyesini en çok arttıran şeylerden bir tanesi de benim fikrim. Biliyorsunuz ki birçok festivaller oldu, belediyelerin yapmış olduğu konserler oldu. Her ulusal bayramlarımızda illa bir sanatçı gördük. Ve bunların da gerçekten evet kültür, yani gerçekten İskenderun'daki o müzik kültürüne bunların da çok destek kattığını düşünüyorum şahsım adına.
Bizler böyle büyüdük, evet.
Gerçekten bu konuda başkanlarımız, belediyelerimiz, organizatörlerimiz, gerçekten Türkiye çapında büyük festival yapan şirketlerimiz, firmalarımız çok güzel işlere imza attılar ve gerçekten toplumun kültürünü de bu şekilde arttırdılar.
Artırıyorlar, evet.
Daha fazlasını bekliyor muyuz? Evet bekliyoruz çünkü hem pandemi dönemin yani çok güzel bir patlama olmuş bir dönem, çok güzel konserlere imza attık.
Hiç unutmuyorum.
Tam başlayacakken durduk.
Evet, hiç unutmuyorum. İskenderun 5 Temmuz Festivali'nde sahne almıştım. O coşku, o heyecan benim için o kadar çok vazgeçilmez ve keyifliydi ki hiç yani unutamayacağım bir andı benim için. Ve adım gibi eminim ben o sahnede aldığım heyecanın aynısını karşımdaki dinleyicilerim de aynı şekilde almışlardır.
Kesinlikle. Evet.
O yüzden hani bence bu tür projelerin devam etmesi gerekiyor. Bu tür organizasyonların gerçekten devam etmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra bölgemizin gençlerinin, bölgemizin sanatçılarının çok güzel konserleri oluyor, çok güzel programları oluyor. Onlara olan ilgi de zaten aslında müzik kültürünün ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Evet, en basit örneği vereceğim. Gerçekten insanlarımız, çünkü bizler alkışlarla beslenen insanlarız.
Evet.
Bizlere ekmek vermesinler ama alkış versinler. Gerçekten öyle insanlarız ve bundan da gerçekten besleniyoruz.
Pozitif enerji. <chuckles>
Ve bunun farkında olan bir topluma sahibiz, şükürler olsun. Bence gerçekten bu kötü zamanları, bu pandeminin bize kattığı kötü zamanları aşar aşmaz en güzel organizasyonlarla tekrardan gerçekten bu dönemi daha iyi yerlere getireceğimizden eminim. Buna inanmak istiyorum.
Siz de zaten ön ayak oluyorsunuz işletmenize.
Kesinlikle elimden geleni yapıyorum tabii ki, kesinlikle.
Hı hı.
Umarım daha da güzel olur. Umarım daha da güzel projelere imza atarız hep beraber. Bunu sadece gerçekten işte başkanlarımıza ya da ne bileyim organizatörlerimize yüklemek istemiyorum. Çünkü gerçekten insanlığın da buradaki emeği çok yüksek.
Söylemekten ya da çalmaktan hoşlandığınız şarkı ya da müzik tarzı?
En sevdiğim şarkı aslında diyemem çünkü bütün şarkıları çok seviyorum.
Tarz olarak?
Gerçekten tarz olarak pop rock keyif alıyorum. Hoşuma gidiyor ama her tarzdan okuyabileceğime de inanıyorum.
Hı hı. Yani eskileri takip eder misiniz mesela?
Tabii ki. Tabii ki eskilerden çok fazla dinlerim.
Nostaljiler.
Çünkü gerçekten yolumuza yol oluyorlar.
Gençler çok tercih etmese de herhalde. <chuckles>
Yani aslında çok tercih etmese de desek bile şu an gerçekten Türkiye çapında dinlediğimiz zaman türkülerden geliyor bütün şarkılar. Bütün coverların evet, türkülerden geliyor.
Evet, sürekli bir yenileme var.
Aslında aslımızı kaybetmiyoruz. Türküleri hala dinliyoruz ama eskisi gibi değil. Eskiden işte bağlamayla çalınan türküler şu an belki de pop, rock, caz, hatta blues, hatta kimileri gerçekten de remixliyor ve bunlar heyecanlandırıyor.
Remix mikserleriyle. <chuckles> Çok farklı şeyler çıkıyor ortaya, evet.
O yüzden en sevdiğim şarkıya gelince de İlla ki kendi şarkılarımdır. Kendi şarkılarımı çok seviyorum. Onlar çok emek ediyorum. Evlat gibidir diyebilirim herhalde.
O çok farklı. Hani evlat olmadan evlatla hani karşılaştırmak biraz.
Yani benim için öyle, biliyor musunuz? Evet, o kadar büyük, o kadar ciddi, o kadar güzel. Yani çünkü emek ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz ve asla ve asla bir şarkı bir aylık değildir. Bir şarkı yazdığınız zaman bütün yaşanmışlıklarınızı göz önünde bulunduruyorsunuz ve yaşayacaklarınızı göz önünde bulunduruyorsunuz. Ve bunları göz önünde bulundurduğunuz için çok değerli oluyor. Bilmiyorum, belki de bu sadece benliktir ama bütün sanatçı arkadaşlarım da aynı şeyi düşündüğüne eminim.
Peki yazarken böyle bir anınız var mı?
Böyle düşünüyorlardır.
Hani "Aa, şimdi geldi yazarım." Hani öyle derler ya.
Evet ama emin olun ki yazmaya kendimi hazır hissettikten sonra o duyguyu hissederim. Yani kimi zaman şey diyorum, hani bugün çok doluyum. Kaleme dök, bir şeyleri dökeyim, bir şeyleri kaleme alayım. Duygularımı, acılarımı, mutluluklarımı, umutlarımı. Orada belki de o esnada o beste çıkmıyor.
Hı hı.
O şarkı çıkmıyor ama o kadar anlamlı sözler, o kadar güzel şeyler çıkıyor ki.
Kafa doluyken daha iyi oluyor.
Evet, onun akabinde de enstrümanını eline alıp o sözlerle, o yazdıklarınla pekiştirdiğin zaman o zaman işte beste ortaya çıkmış oluyor.
Hem deşarj oluyorsunuz hem içinizi döküyorsunuz.
Kesinlikle. Ya zaten bütün sanatçıların ilacıdır ya yazmak. Yani buna emin olabilirim kendi adıma. Bence bizim ilacımız budur. Yazabiliyorsan evet atlatıyorsun ve gerçekten bu şarkıya, besteye, belki de sanata dönüşüyor.
Yazdığınız kaç tane şarkınız var şu an?
Çok var. Yani hiç saymadım çünkü sayamıyorum.
Saymadım.
Yazdığım bir, mesela bundan 10 sene önce yazdığım bir şarkıyı da şu an önüme getirdiğimde hala üstüne bir şey yazıyorum.
Yani başladığınız günden beri yazıyorsunuz.
Tabii tabii. Hala yazıyorum. 10 sene önce yazdığım şarkıyı şu an önüme koyduğum zaman aa bak burayı yanlış anlatmışım. Burası böyle değildi o zamanlar. Ben o hissi yaşadım, biliyorum.
Kendimi anlatamamışım.
Anlatamamışım deyip gerçekten düzeltiyorum. Dedim ya hani demin, bir şarkı asla ve asla bir saatlik ya da bir günlük değildir.
Tabii.
Ömürlük yani. Bütün ömrünü içinden gelenleri, hissiyatını, yaşayacaklarını, yaşamak istediklerini hepsini orada öyle bir pekiştiriyorsunuz ki. Zaten sanırım bunu açığa kavuşturup şarkıya dökmek, yani bunu açığa kavuşturmak zaten şarkı oluyor.
Evet.
Beste oluyor.
Peki mutluluklarınızı mı yazmaktan hoşlanıyorsunuz yoksa bir acıyı yazarken mi daha iyi hissediyorsunuz kendinizi?
Yani benim için yazmanın bir tarifi yok çünkü bir şarkının içinde benim mutluluğum da geçer, acım da geçer.
Yani o şarkının hani mutluyken mi çok daha güzel yazarsın, acı çekerken mi? Mutluyken de yazdığım çok güzel şarkılar var. Acı çekerken de yazdığım çok güzel şarkılar var.
Son olarak hedeflerinizi öğrenebilir miyiz?
Hedeflerim aslında bu zamana kadar başardıklarımı ve bu zamandan sonra başaracaklarımı ulusala taşımak. Birçok daha fazla insana ulaşıp, daha fazla insana daha fazla duygularımı ve kendi kişiliğimle anlatmaya çalıştığım şarkılarımı daha fazla insanlara duyurmak. Bunun yanı sıra daha çok şarkı yazmak. Bunun yanı sıra işletmelerimi daha üst seviyelere çıkarıp daha insanların sosyalleşmelerini sağlayacağı çok daha güzel bir ortam ayarlamak. Yoğun bir hayatım olsun istiyorum ya. Size en kısa ve en net şekilde böyle anlatabilirim sanıyorum. Daha yoğun bir hayat istiyorum.
İnşallah olur.
En yoğun halimin daha yoğununu da isteyeceğim çünkü.
Bu enerjiyle yapabileceğinize inanıyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bizler teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir şarkı alalım sizden.
Ellerine uzanmak istiyorum, çok uzak. Gözlerine akmak istiyorum, hep kurak. Ellerine dokunmak istiyorum, çok uzak. Gözlerine akmak istiyorum, hep kurak. Alev alev yanıyorum, alev alev yanıyorum. Hayalini kurduğumuz evin içindeyim ah. Alev alev yanıyorum, alev alev yanıyorum. Hayalini kurduğumuz evin içindeyim ah. Sokağın derin acı kaplı soğuk yolun hep tuzak. İnsafının eserine döndü bir son kere bak. Sokağın derin acı kaplı soğuk yolun hep tuzak. İnsafının eserine döndü bir son kere bak. Alev alev yanıyorum, alev alev yanıyorum. Hayalini kurduğumuz evin içindeyim ah. Alev alev yanıyorum, Alev alev yanıyorum. Hayalini kurduğumuz evin içindeyim ah. Geri döndüren gördün mü geçmişi? Boşa soldurdun o nazlı gençliği. Bir avuç toprak içiniyor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak içiniyor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Zaman kendine benzetmez herkesi. Hesapsız açar baharlar pembeyi. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Sitem etme, haberi yok dağların. Gözlerini ellerinle bağladın. Faydası yok, geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Faydası yok, geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan.
Dünyada ölümden başkası yalan, yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Soru 7 programının ikinci bölümünün sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.